İnsanlar yüzyıllardır uzayı merak etmiş ve araştırmıştır. Bu merak ediş, günümüzde önemli bilimsel çalışmalara önayak olmuştur. Uzay insanların en çok merak ettiği konulardan biridir. Özellikle Mars gezegeni üzerinde yapılan komplo teorileriyle de oldukça popülerdir. Mars yıllardır insanların el üstünde tuttuğu bir gezegen, gönderilen araçlar ise Mars'ta herhangi bir yaşam varlığının olmadığını, taş ve topraktan ibaret olduğunu gösteriyor. Peki Mars'a neden bu kadar ilgi var? Bu soruya Mars'ı inceledikten sonra cevap verelim. Bilim insanları gezegen araştırmalarında elektronik, haberleşme ve bilgisayar teknolojilerini yoğun olarak kullanıyor. Bu teknolojilerin gelişmesiyle birlikte 1971 yılında Mariner 9, Mars'ın yörüngesine girmeyi başaran ilk uzay aracı oldu. Fakat bu yörüngeye giren ilk araçtı. Daha önce 1964 yılında Mariner 4 aracı Mars'ın yüzeyini fotoğraflamıştı ama yörüngeye girememişti. 1971 yılında yapılan Mariner 9 ise Mars'ın yörüngesine girerek bundan sonra olacak seferlerinde gerçekleşmesinde önemli bir rol oynadı. Viking 1 ve Viking 2 uzay araçları 1975 yılında NASA tarafından gönderildi. Her ikisi de birer orbiter ve yüzey aracından oluşmaktaydı. Bu görev, Amerika Birleşik Devletleri'nin yüzeye iniş yaptığı ilk başarılı Mars misyonudur. Araçlar, Mars'ta iki farklı bölgeye indirildi. Kızıl gezegeni daha yakından tanımak ve yaşam izlerini araştırmak için gönderildiler. Herhangi bir yaşam belirtisine rastlamadılar, ancak yaşam için gerekli olan karbon, nitrojen, hidrojen, oksijen ve fosfor gibi tüm temel elementleri buldular. Bilim insanları, güneşin ultraviyole radyasyonu ve toprağın aşırı kuruluğunun canlı organizmaların oluşumunu engellediğini düşünüyorlar. Bu nedenle canlı yaşamını toprağın altında, çok daha derinlerde aramalıyız. Viking yörünge ve iniş araçları, radyoizotop termoelektrik jeneratörleri sayesinde tasarım ömürlerinden çok daha uzun süre hizmet verdiler. Sovyetler Birliği uzun denemelerinden sonra nihayet 1971'de fırlatılan Mars 2 yörünge aracı Mars'a başarılı bir şekilde ulaştı ancak iniş modülü atmosfere planlanandan daha dik bir açıyla girdiği için iniş sistemi arızalandı ve araç yüzeye düştü. Mars 3 yüzey aracı ise yüzeye başarılı bir şekilde iniş yaptığı halde yüzeyde yalnızca birkaç saniye görevini sürdürebildi. Yüzey araçlarında istenilen başarıya ulaşılamamış olsa da yörünge araçları, Mars atmosferi, yüzey sıcaklığı ve basınca dair önemli veriler elde ettiler ve dünyaya 60 adet fotoğraf gönderdiler. Mars Pathfinder ve Sojourner Rover 1996 yılının Aralık ayında gönderilen araç, yenilikçi tasarımı ile birçok ilke imza attı.
Hava yastıkları ile ilk kez Mars'a yumuşak iniş yaptı ve Güneş sisteminde herhangi bir gezegende kullanılan ilk tekerlekli araç oldu. Roverların babası olarak tanımlayabileceğimiz Sojourner, bir haftalık görev süresini fazlasıyla aşarak 83 gün boyunca araştırma yaptı. Spirit ve Opportunity ikiz roverlar, 2004 yılında Mars'a iniş yaptılar. Toprağın kimyasal ve mineral yapısını incelediler. Özel araçları ile aşındırdılar ve eşsiz bilgilere ulaştılar. Elde edilen veriler, Mars'ın bir zamanlar sulu bir geçmişe sahip olduğunu gösteriyordu. Spirit ve Opportunity, kızıl gezegenin mikrobiyal yaşama ev sahipliği yapmış olabilecek ıslak geçmişine dair ilk kanıtları buldular. Bu seferin birinde elde edilen sonuç insanların yüzyıllardır merak ettiği bir soruyu kısmen cevaplıyordu. 31 Temmuz 2008'de NASA'nın Phoenix Mars iniş aracı, kızıl gezegende dünyadaki su ile aynı elementleri içeren ve su buzunun varlığını doğruladı. Bu keşif Mars'a olan ilgiyi arttırdı. Mars'ta bahsi geçen bu suyun, Amerika Birleşik Devletleri'nin Pasadena kentindeki Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü'nde yapılan bilgisayar modellemesinde, suyun %30 ila 99 U arasındaki bir oranının minerallere dönüştüğünü ve gezegenin kabuğuna sızdığını buldu. Bu varlığın araştırılması için NASA'nın Perseverance aracı, şu anda yaklaşık 3,5 milyar yıl önce suyla dolu bir göl olan Jezero kraterini keşfetmek için Mars'ta keşif yapmaktadır. Bu araç NASA'nın Mars keşif programının parçası olarak yapılan bir keşif aracıdır. 17 Temmuz 2020 tarihinde fırlatılmıştır. 18 Şubat 2021 tarihinde Jezero kraterine başarılı şekilde iniş yapmıştır. Mars'ı astrobiyolojik perspektiften inceleyecek ve jeolojik süreçleri, yaşanabilirliği, Mars'ta daha önce hayat olup olmadığını ve biyolojik izleri araştırmak amacıyla Mars'a gönderilmiştir. Mars'ın insanlar tarafından keşfi için gerekli olan teknolojiyi de test edecektir. Görevin en büyük hedeflerinden bir tanesi NASA'nın uzun dönemli örnek toplama projesi ve insanlı görevler için araştırmadır. Sadece Perseverance Mars'a keşif için gönderilmemiştir. Curiosity keşif robotu, Mars Bilim Laboratuvarı'nın parçası olarak 26 Kasım 2011 saat 15:02'de Cape Canaveral'dan fırlatıldı ve 6 Ağustos 2012 saat 05:17'de Mars'taki Gale kraterinde Aeolis Palus bölgesine başarılı bir iniş yaptı. Dünyadan 563 milyon kilometrelik bir yolculuktan sonra, aracın inişi hedeflenen Bradbury iniş bölgesinden 2,4 kilometre ötede gerçekleşti. Aralık 2012'de Curiosity'nin 2 yıllık misyonu süresiz olarak uzatıldı. 5 Ağustos 2017'de NASA, aracın inişinin 5. yıl dönümünü kutladı. Araç 17 Şubat 2022 itibariyle çalışır durumdadır. Keşif aracının hedefleri Mars iklimini ve jeolojisini incelemek, Mars'ta daha önce yaşam olup olmadığını ve su barınabilirliğini araştırmak, gezegen yerleşimine ve ileri zamanlarda insansı keşiflerin mümkün olup olmadığını araştırmaktır. Daha farklı aletler taşıyan preverance keşif aracı için Curiosity'nin tasarımı temel alınmıştır.
Fakat uzun yıllardır Mars'ta görev yapan Curiosity için haberler endişe verici. 27 Ocak'ta çekilen görüntüler, Curiosity'nin altı tekerleğinin aldığı darbeleri ortaya koyuyor. Alüminyum tekerleklerin kötü durumda olduğu ve yer yer çatlakların meydana geldiği görülüyor. Ağustos 2012'de Kızıl Gezegen'deki Gale kraterine inen uzay aracı 2014'ten bu yana kraterin merkezindeki 5 kilometrelik Moni Sharp'a tırmanıyor. Uzmanlar, kil mineralleriyle dolu tortul kayaçları inceleyerek bölgenin bir zamanlar mikrobiyal yaşam için yaşanabilir olup olmadığı sorusunu çözmeye çalışıyor. 20. yüzyılın ortalarından beri Mars'a gönderdiğimiz araçlar bizlere Mars'ın iklimini, atmosferini, toprak yapısını ve birçok bilgiyi sağladı. Tesla ve SpaceX'in kurucusu Elon Musk'ın da Mars ile ilgili merakı var. Kendisi Mars'ta yeni kolonilerin kurulması gerektiğini söylüyor. Belki Mars'a olan ilgi olası bir yeni arayış içinde olmamızdır. Su varlığının olabilitesinin yüksek olması ve dünyada yakın bir atmosferinin olması bu arayışımızın doğru olduğunu kanıtlıyordur. Kim bilebilir? Takipte kalın, esen kalın.